Afrika savanlarının uçsuz bucaksız düzlüklerinde günün ilk ışıklarıyla birlikte hayat yavaşça uyanmaya başlar. Altın sarısı çimenler arasında süzülen hafif bir rüzgar sabahın serinliğini taşırken uzaklarda bir aslan ailesinin gölgeleri belirir. Doğanın en etkileyici yırtıcılarından biri olan aslanlar, güçleri ve zarafetleriyle bu toprakların gerçek hükümdarlarıdır.
Bir dişi aslan yavrularını dikkatle gözetlerken sürünün diğer üyeleri av için hazırlık yapar. Aslanlar sosyal yapılarıyla dikkat çeker. Genellikle dişiler avlanırken erkekler sürüyü korur. Avın başlama anı nefesleri tutan bir sessizlikle gelir. Dişi aslanlar birbirleriyle kusursuz bir uyum içinde çalıların arasında sessizce ilerler. Hedeflerindeki antilop sürüsü tehlikenin farkında değildir. Bir anda başlayan kovalamaca doğanın acımasız kurallarını gözler önüne serer. Aslanların gücü, çevikliği ve kararlılığı onları savanın en başarılı avcılarından biri yapar. Av başarıyla sonuçlandığında sürü bir araya gelir ve paylaşım başlar. Bu an aslanların aile bağlarının ne kadar güçlü olduğunu gösterir. Yavrular annelerinin yanında güvenle beslenirken erkek aslanlar sürünün etrafında devriye gezer. Güneş yükseldikçe aslanlar gölgede dinlenmeye çekilir. Dinlenme saatleri boyunca yavrular oyun oynar, yetişkinler ise enerjilerini bir sonraki av için toplar. Aslanlar sadece güçleriyle değil, aynı zamanda sosyal yapıları ve aile bağlarıyla da hayranlık uyandırır. Bu muhteşem canlılar, Afrika'nın vahşi doğasında yaşamın ne kadar karmaşık ve dengeli olduğunu bizlere bir kez daha hatırlatır. Savanın sessizliğinde yankılanan bir kükreme, aslanların hala bu toprakların gerçek kralları olduğunu ilan eder.